Değerlendirmeme ne dersiniz? Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nı ben hakikaten severim.
Evet.
Yani severim derken, e, önemini bilirim. Ülkemiz, ülkemizin en önemli kurumlarından birisi.
Önemli tabii ki.
Orada çalışan kişiler de saygıdeğer kişiler hakikaten. Yani hayati risk alarak, e, ülkemiz için işte görev yapıyorlar.
Öyle.
Ama yani mesela FETÖ'cüler Avrupa'da, Amerika'da cirit atıyor. Neden mesela bir tanesini paketleyip getiremezler?
Çünkü yurt dışında bu tür faaliyetleri icra etmek şu anda konjonktür gereği çok şey mümkün değil. O faaliyeti icra ederken bir personeliniz...
Neden? Ama şey, ama Afrika'dan getir, Afrika'dan getiriyorsunuz.
Buyurun. Çünkü o ülkeler failed state, yani çok güçlü devlet yapısına sahip değil, rüşvet vererek vesaire hallediyorsunuz. Ama bunu Almanya'dan yapmanız pek mümkün değil. Orada yerel işbirlikçiler kullanılıyor. Bunu yapmanız mümkün değil. Böyle bir örtülü faaliyeti icra ederken de deşifre olursanız uluslararası hukuk, hukuk nezdinde çok büyük sorun yaşarsınız. Çünkü ilgili ülkenin iç işlerine müdahale anlamına gelir.
Ama Burak Bey,
Buyurun.
Burak Bey ama şey, şimdi rüşvet vererek ben de getiririm yani. MİT'e gerek yok ki.
Bu evet yani ama o şöyle bakın.
Ben de giderim Gana'ya. Ben de giderim Gana'ya. Gana'daki Gana'daki iç işlerine gerekli rüşveti veririm valizle.
O
E, alırım gelirim FETÖ'cüyü.
evet.
Bunun için MİT olmaya gerek yok.
Ama o kadar küçümsemeyin. Kime rüşvet verileceğini bilmek de önemli yani. Bu hem e, o, o, onu tespit etmek de önemli.
<chuckles>
Şimdi doğru söylüyorsunuz. Bu konuda ben sizinle aynı